Merhabalar sevgili arkadaşlar, yeni bir bölüme tekrar karşınızdayız. Ark A G Reborn serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son biliyorsunuz ne yapmıştık? Alpha Spino'yla turlamıştık. Onun dışında ben biliyorsunuz kurdu değiştirmek istiyordum. Bununla alakalı bir boss çıktı. Oraya geldim. Bir şey daha belirtmek istiyorum sadece. Şu boss'u da yeni gördüm bu arada. Üü, bayağı bir de canı yüksek. Neyse. Öncelikle biz şu boss'umuzu bir keselim. Onu da şöyle Supreme yazarak buldum şuraya. Öldü mü o boss yoksa ya? Evet şu. Onu bir keselim. Bakalım ne veriyor? Kurt dişi lazım sanırım. Bizdeki kurdu, alfa kurdu değiştirmek için gerekli olan kurt dişiydi. Onu bir halledelim abi. Ondan sonra tekrar devam edelim. Sen neymişsin? Snowdrake. dört milyon vurdum ya. Uy. Evet. İşte bu. Herhalde buydu. Bunu bir donduralım abi. Bu arada oyun nedense hata veriyor arada. Bir çökmeden oluyor. Ee, sanırım bir süre böyle ağır modlara yüklenmeyeceğim diye düşünüyorum abi. Ağır modlu oyunlara pek yüklenmeyeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi şu aşağıdakini bir deneyeceğim ama onun da çok girmek istemiyorum ya. Bak şimdi bizim Saber tut. Evet tutumuz. Wolf tut. Yani e, kurt dişi. Okey oldu zaten. Şuna bir kafa tutacağım aşağıdaki Doedicurus'a. Şimdi ondan ne çıkacak çok merak ettim ama yedi, ya üç yüz küsür milyonluk da canı var ya. üç yüz kırk beş milyon canı var. Bir deneyelim abi. Büyük ihtimal beni öldürecek. Oo, böyle ölmez ki. Şu benim arkadaşları bir çağıralım. Bunlar da vursun. Oo. Abi bunu böyle keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Merak ettim ne verecek. Böyle arada bir dondura dondura gideceğiz abi. Oo, yalnız benim C'm daha fazla vuruyor ya. X neydi bunda? Hmm. Fena vurmuyoruz da abi. Biraz uzun sürüyor ya. Çok uzun sürüyor.
Lan bir donsana lan. Hı. Gelin bakalım gençler. Siz de vurun ki. Şimdi o kurt çok hoşuma gitti ya gerçekten. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bitti bitecek. Aa, neler açıldı? Legendary Tekgram açıldı. Ancient bilmem ne. Abi dur, neyse seni açarız. O güzel şeyler verdi mi? Legendary. Evet, şu kupadan verdi. Warden Trophy. Tamamdır. Hadi bakalım. Eve gidelim. Evet. Tamam, hadi bakalım. Malzemelerimizi bir ayarlayalım. Aa, bir dakika. Sen gel bakayım kardeş buraya. Bir bakalım. Şuraya bir dur. Birader bir durur musun? Heh, şuradan. Tank. Evolution Matrix Wolf Tooth. Wolf Tooth var işte üzerimizde kardeş. Altı da orada vardı. Şurada vardı Wolf Tooth. Oğlum bak, onun kaybolduğunu söyleme bana. Bak onun kaybolduğunu söyleme, yemin ediyorum. Çıldırırım ya. Heh. Evolution Tribute. Evolution Tribute. Bunları... Aa şu ne? Bir dakika. Bak merak ettim. Ya şimdi attık oraya ya. En alta geç. Şu şu. Bu ne abi? Blueprint Unique Warden Shield. Shield. Hmm. Tamam. Unique Warden Shift. Shield. Onu şimdilik tutalım orada abi. Hop. Şöyle at. Şöyle at. Şöyle at. Tamam. Evolution Matrix. Evolution Matrix yapacağız bir tane şimdi. Şundan. Ne gerekiyor? Bunu yap işte. Tamam. Allah Allah. Kapatmışız biz bunu ya.
Tamam abi. Bunu aldık üzerimize. Şimdi gidelim üzerimize. Çekeriz zaten oradan. Ee, Matrix dolayısıyla çıkmıyordu zaten. Şöyle bir geçelim. Hadi bakalım. Evolution al abi. Al. Alpha Tooth. Heh. İki tanesini buraya üstüne mi koyacağız? İlla üzerine mi koyacağız? Evolution Tribute, Evolution Extract. elli tane, kırk beş tane. Hmm, yapacağın işinde. Çekiyorum işte arkadaş ya. Çıldırtma beni ya. Çekiyorum üzerime işte. Al. Al. Dangalak seni. Al. Oldu mu şimdi? Crafting diyelim. Şunları geri alalım abi. Bunun saddle'ı yoktu. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi bu arkadaşı izliyoruz. Abi hatta şunu da bir kapatalım. Hayvanların görüntülerini, yazılarını. Ya binme binme. B'ye bas. Tamam, hadi bakalım döndürüyoruz. Diğer kurda göre çok daha güzel bir şey olacak gibi geliyor bana. Haydi. Bir de şu Sabertooth'u çözsem süper olacak. Bu arada şunu da söyleyeyim, arkadaşımızın birisi, birisi sağ olsun yorum yazmış. E, diyor ki Alpha Reaper King e, ve diğerlerini alabilmek için diyor. Onu net olarak size söyleyeceğim şimdi. Aha. Bu ne? Yavru mu geldin sen? Sen yavru mu geldin? Abo, kötü oldu. Büyümesini bekleyeceğiz bir de bunu. Yumurtadan çıkınca büyüyordu oğlum. Ben hiç ilk defa çevrildiği zaman büyüyen bir hayvan gördüm. Neyse. Hadi bakalım sen, sen büyümeye devam et. Ben onu anlatayım. Şimdi şöyle okuyayım da hatta size. Diyor ki e, abi eğer kendine Fluff Dragon, The Supreme Reaper King ya da Psychos Tribute Reaper King istiyorsan önce bir Reaper King demen lazım. Sonra onu Corrupted yapıp Mega Reaper King'i kesip kendi e, gerekli engramları öğrenip Alpha Reaper King yapabilirsin. Ondan sonra Fluff Dragon'u ve Mega Dragon'u kesip kendi malzemelerini topladıktan ve engramı öğrendikten sonra ikisini birden yapabilirsin demiş. Onu da bir ara deneyeceğiz. Onu da bir deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, hiç merak etmeyin. Bunu da bir ara deneyeceğiz. Ee, şimdi bu arkadaşımız bir büyüsün. Büyütelim bunu. Ee, böyle yetişkin olsun. Bunun bir de şeyi vardır büyük ihtimal. Saddle'ı vardır. Saddle'ını da yaparız ama çok değişik bir hayvan ya. Güzelsin kardeş sen. Harbi güzelsin bak. Bundan şimdi bak şu hayvan çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok güzel. Hop yavaş gel gel sen ne yapıyorsun, gel buraya.
Gelsene birader, gelsene. Ha. <laughs> Şöyle I'ya bas dursun. Bunun da değişik bir özelliği var kendine göre. Bizim şimdi kaldı abi. Ya başka oyunlardan alışkanlık ya. Gidiyorum buna basıyorum. Şimdi Sabertooth, Alpha Sabertooth'u şunu çevireceğiz. Ee, bunun için de Sabertooth e, E gerekiyor. Onun için de Sabertooth Boss'unun çıkması lazım abi. Sabertooth Boss'unun çıkması lazım. Ve bakalım e, Sabertooth Boss'u çıkmış mı? Hmm, şurada bir yerlerdeydi onun ismi ya bak. Arkadaşlar e, her oyunda, her videoda böyle yapıyorum ama kusura bakmayın. <laughs> Yani ismi o kadar uzun ve garip ki aklımda tutmam biraz uzun şey oluyor, zor oluyor. Ee, uzun sürüyor değil, zor oluyor. Corrupted Survivor. Bunları geç, bunları geç. Bunlar değil. El Diablo, Warden of the Mountain. Ha, El Diablo. Easter Bunny. Bunny. Ha. Dunkleosteus. Bu Bunny bildiğin şey işte tavşan ya. O tavşandan da alsak mı bir tane acaba? Değişik bir hayvan olacağını düşünüyorum. Supreme Wolf. Evet, bu zaten kestik. Supreme Wolf'u kestik en sonunda. Şimdi çevirdik zaten. Arkadaşımız büyüyor duruyor. Duruyor. Unique o değil. Ghost o değil. Ama burada yazıyordun kardeş. Ink Daily, Knock. Geç. Mega Spider. Geç. Mega Reaper King. Onları e, ya bir evcilleştirme durumuna bir bakmam lazım. Bazılarını evcilleştiremiyorsunuz onların. Yani normal düz Reaper evcilleştirsin. Pasif tame'le evcilleşiyor. Ama diğerlerine bir bakmam lazım. Tam olarak bilmiyorum e, onların evcilleşip evcilleşmediğine. E, evcilleşmediğinden emin değilim. Onu bir incelemek lazım. Kardeş neredesin? Allah'ını seversen. Göremiyorum muyum ben? Benim gözlerde mi bir problem var? Spike. The Warden of the Jungle. Snow Argentavis geç. Tek hayvanlar geç abi. Tropical. Allah Allah. Yellow. Onu da geç. Ya buradaydı. Görebiliyordum ben onu. Şöyle yapalım. Saber diyelim. Ya bir, bir, bir Sabertooth çıkacak yani. Sabertooth Salmon çıktı. Heh.
Boss diye yazacağım bir dahakine. Sabertooth Salmon, Sabertooth Salmon. Abi Sabertooth Salmon balık ya. Ha, Potion Sabertooth, Shock Sabertooth, X Sabertooth. Yok abi. Supreme Griffin Boss. Ee, onu da geç. Ya garip bir isim vardı onun. Neyse ya arkadaşlar. Ben onu bulurum. Şimdi bu arkadaşımız büyüsün. Daha yüzde otuz beş nokta dokuz olmuş. Şöyle bir turlayalım haritada. Ee, Supreme Griffin Boss. Onu sil abi şuradan. Bundan sil. Silelim gitsin. Evet arkadaşlar doksan dokuz nokta dört oldu böyle. Yükseliyor. Hop şimdi büyüyecek. Hadi bakalım. Hoba işte bu. Şimdi ben buna binebiliyor muyum bu şekil? Kardeş senin, sana binebiliyorum da senin bir The Tribute Wolf. The Tribute Wolf. Bakalım var mı? Öyle bir şey var mı? Bakalım. Wolf yok. Hatta biz şuradan bakalım. Niye oradan bakıyoruz ki? Supreme Wolf varmış. Bu ne lan? Supreme Wolf. Supreme Wolf, e, Evolution Alpha Wolf. Alpha Wolf'u Supreme Wolf'a çeviriyoruz. Tamam da kardeş. Sen bana şey söyle. Saddle söyle. Saddle var mı? Wolf yok abi. Öyle bineceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şu Wolf'ler çok önemli. Bunları <laughs> atalım şuraya abi. Ee, şunları da at. Tamam. Şimdi bu arkadaşa bir binelim. Hoba. Şimdi bunun ne özellikleri varmış? Of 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 of. Ne yapıyorsun? O ne? Şimdi K'ya basalım abi. Sağ tıkı, tıkı ne? Sol tık bu. C'si var mı? X'i var mı? X'i var. Ee, C T R L'si. Bir dakika. C T R L'si mi? Yok. C T R L Q. C T R L E. Tamam. R'si falan var mı? Ha. Ohoho. R'si süper. Tamam. Tamam abi. Şimdi bir deneyelim. Bu ne?
Ee, Large Supreme. Bir tane yedir bundan. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Neyse. Canını bir yükseltelim abi. Ee, bir milyon dört yüz bin. Bu ne? Çok az. X P potu değil mi bu arkadaş? Bari bir on milyon yapalım. Bu ne abi? Çok az. Gerisini şuna basalım bari. Ne yapalım? on üç milyon yaptık. Şimdi bir eve gidelim abi. Şimdi ben bir eve gideyim. Hop. Çok güzel ya. Canı gidiyor. Canının gitmemesi lazım. Neyse. Aa bak bir tane daha girmiş misafir. Bir misafir daha var. <laughs> Öbürünü de öyle almıştım ya. Bu ne? bin yirmi. Hop. Güm. Regular kibble. Regular kibble abi. Şöyle regular kibble, kibble var mı regular? Yok. Nasıl yok ya? Olması lazım. Olması lazım. Bende var. Ee, regular kibble. İki taneyle ayılıyormuş. Heh, al ayıl bakayım. Al ayıl. Sen burada durursun. Ah, buna arkadaş olursun sen. Ee, sen erkeksin. E, sen de erkeksin. Neyse. Tamam. Şimdi abi şu şunlardan mıydı? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Ee, hop, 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 hop. Neredesin ya? Evet, buradasın. Şöyle bir on tane alalım üzerimize. Evet, çok güzel yere düştün. Aferin sana. Tebrik ediyorum. Ama arkadaşının yanına ama dişi değilsin işte. Şimdi abi şundan bir tane yedirsek kaç level atlıyorsun? dört level. Bir tane daha yedir. Bir tane daha yedir. Oo. Her seferinde atlıyor bu ya. Bir dakika. Hmm. Abi bunu ben bir yirmi milyon yapayım canım. Yok, on beş milyon yapayım ya. Evet. <laughs> Bir level bir level atlıyor ya. Tamam, bitti abi. Fullendi.
bir milyon vuruyor. Abi on milyon da bıraktık, bırakacaktık canını ya. Şimdi sen ne dedin? Şampiyon up bilmem ne. Bunun R'si vardı. <laughs> Vay çok güzel. Şimdi kalabalık bir yere gidelim abi. Kalabalık yer. Mesela burası. Bas R'ye. C'ye bas. Çok iyi ya. Sen nesin birader? Bak burada uçan bir şey var. Karbone mi demiyorum. Uçan diyorum abi. Uçanı göster bana. Sen nesin? Tropical Wyvern. Oha be. Ne yiyorsun? Çok güzel. Bunları parçalıyoruz hepsini abi. Şimdi X'i mi güzel? Bilemedim. Çözemedim abi. Ay çok güzel. Hoşuma gitti. Oğlum dön lan lan dön lan, Allah cezanı vermesin. Takıldı kaldı. Hmm. Neredesin sen bayım? Bir dakika sen nesin abi? Shock Drake'sin. Ne yapıyorsun? Oo, bir dakika neler var bunların içinde? Abi esansları alırım. Gözlük at bunu. Gözlük çıktı ya. <laughs> Gelin bakalım. Ha, şurada bir boss var. Küçük boss herhalde.
<laughs> Çok iyi ya. Gerçekten hoşuma gitti. Normalde vuruşu da sağlam. Ee, ama bir tık daha sanki canını on milyonda bırakıp da bir tık daha vuruş verebilirmişiz. Tamam, arka arkaya basabiliyoruz. O da güzel. Çok iyi. Çok iyi. Evet. Aynen böyle devam. Ne bu abi? Şurada bir boss var. Şurada bir boss var. Merak ettim. Bu boss'a da alabilir miyiz? Hayır. Abi sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Oo. Oo. Az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk. Yedir şunu, yedir şunu. Vallahi az daha gidiyorduk. Boss'a mosa bulaşmamak lazım abi. Üü. Minicik. Onu öldürürüm. Onda sıkıntı yok da. Aa, arkadaş minicik boss'a gidiyorduk ya. Şey. Minik boss'lara bulaşmak lazım. Büyük boss'a gidiyorduk yani. Onu demek istiyorum. Yanlış söyledim. Tamam. Evet. C. Ohoho.
Güzel, bu hayvan da güzel, fena değil. Evet, hoşuma gitti. Ama çok iş yapmıyor. Ya canı çok düşük ya. Canının yüksek olması gerekiyor bunun. Yani on üç ne kadar şu anda? on beş milyon mu yaptık biz bunu? on beş milyon çok az yani. Gerçekten çok az. Olsam olsa mümkün değil giremezsin. Küçük minik bosslar. <laughs> Ama onun dışındaki hayvanların hiçbirini dinlemiyor abi. Takır takır alıyor. Mesela şunları hop C'ye bas. Gümlet. Tamam. Ee, bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum ya. Evet arkadaşlar. Şöyle bir aksiyonla bölümümüzü bitirelim. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.